Merhabalar, ben Güneş Mutma, Fen İşleri Daire Başkanlığı Asfalt Üretim Laboratuvar Şube Müdürüyüm. Buyurun tesisi sizlere gezdirelim. bin dört yüz metrekarelik kapalı alana sahip, çevreye duyarlı bir tesistir. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak üst yapı çalışmalarının imalatında kullandığımız Plant Mix temel malzemesini de yine bu tesiste üretimini yapmaktayız. Bu sayede hem kaliteli üretim, standartlara uygun üretim hem de piyasa şartlarına göre avantaj sağlamaktayız.